نفوسنا غازي عنتاب وعنا بيتنا بغازي عنتاب الإقامة بغازي عنتاب عم نجدد اقامات بعد الزلزال عم نجدد اقامات عائلتي بعد بعد ما قدمت لزوجتي واولادي الاربعه بيتصلوا علي بعد يومين بيقولوا لي انه في عندك ولد اسمه بكري ابو راس مفقود <laughs> e, bütün çocuklarının aile ikametlerini yenilemek için İl Göç Gaziantep İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne gittiği zaman e, küçük çocuk Bakri Aburas'ın e, kayıtlarda ölü olarak göründüğünü söylediler. Nam. Ağır lazım ala Gaziantep. Gaziantep iline tekrar başvuruda bulundum bu konuda. Ağır lazım tıktı delikçe. la idar terhijra fi Gaziantep. O bağda tabadırık şu an para. Bir göç idaresi, Gaziantep bir göç idaresi müdürlüğüne dilekçe de bulundu. Dilekçe de çocuğunun e, hayatta olduğunu, ölü olmadığını ilişkin bir dilekçeyle başvuruda bulundu. O bağda katap dilekçe şu an para, onu şan isavulu, yani İbni Bakri ma hu meyyet, İbni Ayş. Oğlum Bekri'nin hayatta olduğuna ilişkin Ankara'ya da dilekçe yazdık bu konuda. Tamam. استنينا تقريبا شي شهر ونص شهرين اي بيرجعوا بيتصلوا علي بيقولوا لي لازم تراجعنا راجعناهم من شهر ثلاث ايام قالوا لي انه لازم تروح على انطاكيا تجيب ورقه من الصوجي اللي هو القاضي يعني انه ابني ما ميت Oğlunun Hatay ilinde gerçekleşen depremden dolayı kayıtlara ölü olarak Hatay ilinde işlendiğini söylediler. Hatay'a gitmesi gerektiğini ve Hatay'da da başvuruda bulunması gerektiğini söylediler. Hatay'a ailece, Hatay'a gittiler. Hiç hayatlarında hani bir ikametleri olmadığı halde orada. Hatay iline gittiler. Çocuğun orada ölü olmadığına ilişkin başvuruda bulundular. Hatay Ülke İçlihanesi Müdürlüğü'ne. نعم وبعدها رحنا على العادلية في هاتاي عادلية سراي عادلية عادلية سراي نضيكت لعنا آه. عادلية عنتاب قالوا لنا غازي عنتاب نحن ما بطلع بإيدنا نسوي لكم أي شيء لنشوف المديرية ورجع اكتب ديريك شو وبعتها لأنطاكيا أو جبلي ورقة من أنطاكيا أنه ابني عايش Antakya'dan çocuğunun hayatta olduğuna ilişkin bir evrak getir bize dediler. Gaziantep'te de bu konuda bize olumlu bir dönüş yapmadı. Gaziantep İl Göç İdaresi Müdürlüğüne başvurdu. Hmm. Fakat kendisine oğlunun Hatay'da yaşadığına ilişkin bir belge getirmesini istediler. Hmm. Hatay'a gitti. Resmi kayıtlarda ölü olduğunu söylediler. O ana yani بالنسبه yani Bakri ana biddi yedkhul al madrasa al uqul ma Oğlum Bekri e, okula e, kaydedilecek. edilecek. Şu anda okul kaydını yapmıyorlar. O hastaneye girişini yapamıyoruz. Ne mekan Antakya Antakya hiç gitmedik. Yani Antakya'da bulunmadık. E, bu konuda mağduriyet yaşıyoruz.